Değerli kardeşlerim. Dolayısıyla bu otuz beş gün içerisinde en güzel şekilde öğrenmeyi, hani öğrenmek için gayret etmeyi Cenab-ı Allah bize nasip etsin ki velileriniz, babalarınız döndüğünüzde hem hocalarına hem de buradaki yöneticilere dua eylesin. Bak çocuklarımızı bir şeyler öğretmişler, ellerinden gelen gayreti yapmışlar. En güzel şekilde tekrar geriye göndermişler değerli kardeşlerim. Bir de yine dün akşam hatırlatmıştım. Bak bugün baktım gerçekten yatak odasını en güzel şekilde herkes yatağını düzeltmiş. Az evvel başkanımıza da Şeref hocama da gösterdim. İşte böyle her gün böyle olma, olacaksınız inşallah. Niye? Dışarıdan bir misafirimiz geldiği zaman, bir kontrol geldiği zaman e, Belçika'dan olur, Belçikalılardan olur veyahut da bizim kendi bağlı bulunmuş olduğumuz federasyonumuzdan olur. Veya bir daha az daha ileri gidersek İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatlarından birisi gelir. İlk bakacağı yer yatakhane olacaktır. Niye? Yatakhane temiz olmadığı zaman bizim buradaki e, bütün hizmetlerimizi alıp suya katar götürür denize değerli kardeşler. Onun için elimizden geldiği kadar hem hocalarımızı dinleyeceğiz, temizliğe önem vereceğiz. Yattığımız yerlerde yiyecek, içecek herhangi bir şey kullanmayacağız. Her sabah kalktığımızda da hem bedeni hem kendi temizliğimizi hem de yatakhaneyi en güzel şekilde temiz tutmaya gayret edeceğiz. Tekrar geceniz mübarek olsun. İnşallah bu bir ayımız da tekrar hepinize hayırlar getirsin inşallah diyorum. Tekrar hepinize selam aleyküm. Selamun aleyküm. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.